Durin sonunda oyuna eklendi ve sabah çıkarttım, canlı yayında denedik. Gerçekten kendisinin birçok takım var ve bugün bu videoda hem bu takımları konuşuyor olacağız hem de Durin'i canlı canlı gösteriyor olacağım. Videoyu beğenirseniz bir beğeni bırakmayı ve aynı zamanda kanalıma abone olmayı unutmayın. Yayınlara da katılmak isterseniz açıklamaya linkini bıraktım. Öncelikle Durin iki formu olan bir DPS ve aynı zamanda da destek karakteri. Kendisi buz ve su elementiyle birlikte DPS yani hasarcı formunda, diğer neredeyse bütün elementlerle birlikte destek modunda oynanabiliyor ve bu şekilde rakiplerin direncini kırabiliyor. Normalde %20 olacak şekilde kırıyor ama kendisi bir hex karakteri olduğundan dolayı takımınızda iki hex karakteri olduğu zaman bu pasif özellikleri gelişebiliyor ve direnç kırması %35'e çıkabiliyor. Aynısı hasar arttırma için de geçerli. DPS yani karanlık modunda oynarken buharlaşma ve erime reaksiyon hasarlarını normalde %40 arttırırken 2 hex karakteriniz varsa %70 arttırabiliyor. Ben burada her ne kadar destek Durin ve DPS Durin olarak ayırıyor olsam da aslında destek Durin'de DPS gibi oynayabiliyorsunuz bazı takımlarda. Takımlar kısmında bahsedeceğim. Burada destek Durin derken kastettiğim şey buz ve su elementi dışındaki neredeyse bütün elementlerin direncini kırabilen Durin. DPS Durin derken de kendi erime ve buharlaşma reaksiyon hasarlarını arttırabilen Durin'den bahsediyor olacağım. Bunu anlamanız yeterli. Aynı zamanda şunu da unutmayın ki Durin'in bir hex karakteri olması yalnızca kendi hex güçlendirmeleri için değil, takımındaki diğer karakterlerin hex güçlendirmeleri için de oldukça önemli. Yani iki hex karakteri koymanız yalnızca Durin'in bu güçlendirmeleri kazanmasını sağlamıyor. Aynı zamanda da diğer hex karakteri için güçlendirmeler kazandırıyor. Mesela Fischl için ekstradan hasar bonusu kazandırma özelliği vesaire vesaire. Hex karakterlerin ikisi de güçleniyor. Bunu da unutmayın. Tabii ki bir karakterin hex karakteri olması için o karakterin özel hex görevinde yapmış olmanız lazım. Yoksa hex karakteri güçlendirmesi aktif olmuyor. Silah olarak ben Jade Cutter kullanıyorum. Çünkü kritik oran ve kritik hasar karakterde oldukça değerli. Dolayısıyla 5 yıldızlı kritik oranı ve kritik hasar veren silahlarınız varsa bu silahları tercih edebilirsiniz. Onun dışında savaş biletinden elde edebileceğiniz kurt dişi gibi silahlar yine tercih edilebilir. Kritik oran vesaire kazandırıyor ve aynı zamanda element patlamanızın hasarını arttırıyor. Free to play tercihlerde derinliklerin sonu yine demirciden üretebilecek ve kullanabileceğiniz bir silah. Bu silah kullandığınız takdirde Durin'e daha fazla can basmayı deneyebilirsiniz. Çünkü can bastığınız zaman daha iyi işlev yapıyor bu silah. Normalde çok fazla enerji yüklemesine ihtiyaç yok çünkü zaten kendi enerjisini doldurabiliyor Durin ama eğer Stygian Onslaught gibi sıfır enerjiyle başladığınız bir yerde oynayacaksanız yine Favonius silahı da tercih edilebilir. Aydokya'nın Şafağı silahına sahipseniz ki bundan bir tane bedava elde edebiliyorsunuz. Yine Durin'de kullanabileceğiniz free to play silahlardan birisi olduğunu söyleyebilirim. Kullanabilirsiniz, gayet iyi. Onun dışında Aslan Kükreyişi var biliyorsunuz. Bu silahı da Durin'in Overload takımlarında yine Durin'de kullanabiliyorsunuz. Yine iyi oluyor. Yine kullanılabilir. Hazır yeni bannerler gelmişken sponsorumdan da bahsedeyim. Açıklamadaki benim referans linkimle üye olabileceğiniz hesap.com.tr üzerinden uygun fiyatlı Genshin alışverişlerinizi yapabiliyorsunuz. Ben de hatta Durin için 80-80 satın almıştım yayında. Hemen geliyor zaten. Sadece UID'nizi yazıyorsunuz şuraya ve oluyor, bitiyor. Aynı şekilde sitenin benim adımla oluşturmuş olduğu Genshin çekilişleri de var. Bunlara da direkt çekilişler sekmesinden tek tıkla katılabiliyorsunuz. Girdiğiniz zaman, benim linkimle üye olduğunuz zaman katılabilirsiniz. Linki açıklamaya bıraktım dediğim gibi. Öyleyse hesap.com.tr'ye teşekkür ediyor ve yadigarlarla devam ediyorum. Yadigar konusunda Durin'de kullanabileceğiniz gerçekten çok fazla tercih var diye düşünüyorum ben. Bunun da sebebi aslında Durin'in destek haliyle birlikte birçok takımda oynanabiliyor olması Ve aynı zamanda kendi yadigar setinin şu anda oyuna eklenmemiş olması. Yani Durin daha güçlü olacak ilerleyen zamanlarda kendi yadigar setiyle, şu anda idarelik olarak yadigarlar takmaya çalışıyoruz. Ben kendisine asil minnettarlık taktım. Bunun da sebebi aslında takıma ekstradan saldırı bonusu kazandırabilmesi adınaydı. Yani takıma ekstradan saldırı bonusu kazandırıyor bu şekilde ve oldukça iyi oluyor. Size de öneririm asil minnettarlık yadigarını. Genel olarak kullanabileceğiniz en iyi yadigar setlerinden birisi. Takarken de hani şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Kritik oran, kritik hasar değerlerine dikkat etmeniz gerekiyor. Saate saldırı takmanız gerekiyor. Buraya aç hasar bonusu ve buraya da kritik oran, kritik hasar artık duruma göre. Benimkine baktığınız zaman 88'e 203'lük bir build'im var şu anda. Genel olarak alt değerlerde kritik oran, kritik hasar, yüzde saldırı, element ustalığı ve enerji yüklemesi arayabilirsiniz. Enerji yüklemesi o kadar kritik değil diğer karakterlerde olduğu kadar. Çünkü E yeteneğiyle zaten çok fazla enerji kazanabiliyor. Genel olarak odak noktanız kritik oran, kritik hasar, yüzde saldırı ve element ustalığı olsun. Enerji yüklemesi de birazcık gelirse fena olmayacaktır tabi. Ben genel olarak Noblesse Oblige'ı beğeniyorum bu karakterde ama dediğim gibi farklı kullanabileceğiniz yadigar setleri de var. Mesela Parçalanan Kader Amblemi. Parçalanan Kader Amblemi daha çok hasar odaklı bir yadigar seti oluyor ve Flins'in daha çok, Flins'in diyorum, Durin'in daha çok hasarına odaklanıyorsunuz bu sayede. Aslında bu yadigarın özelliği enerji yüklemenizi oranla karakterinizin elementel patlamasının hasarını arttırıyor olması ve normalde biz Durin'e çok fazla enerji yüklemesi kasmıyoruz. Yani o kadar da verimli olmuyor bu yadigar. Ama eğer hasar kazanmak istiyorsanız yine de kullanabilirsiniz kendi yadigara eklenene kadar. Onun dışında Asil Minnettarlık, Parçalanan Kader Amblemi dışında bir de kullanabileceğiniz Külşehir'in kahramanının parşömeni yadigarı var. Diyeceksiniz ki Durin Natlanlı karakter değil, bu yadigar ne yapacak? Evet, haklısınız, aslında Durin Natlanlı bir karakter değil ama bazı takımlarda bu yadigarı kullanabileceğiniz durumlarda oluşabiliyor. Hatta sizler için bir örnek de oluşturdum burada, hemen göstereyim. Mesela bu görmüş olduğunuz takım şu anda Clorine'in en iyi takımlarından birisi. Hatta belki de en iyisi diyebiliriz. Durin'le birlikte gayet iyi oluyor gerçekten. Bu takımda ben Chevreuse'da Noblesse Oblige yadigarı kullanıyorum. Yani asil minnettarlık yadigarı kullanıyorum. Ve asil minnettarlık yadigarının takımda iki tane olması birikmesini engelliyor. Yani birikmiyor yani. Birikmediğinden dolayı takımda iki tane asil minnettarlık kullanamıyoruz normalde. Bundan dolayı Durin'e asil minnettarlık takmak yerine Külşehir'in kahramanının parşömeni yadigarını takıyorum ve buradan en azından ekstradan %12'lik bir hasar bonusu geliyor. Evet, Natlanlı bir karakter değil, bu yüzden %40 kazandıramıyor. Ama en azından %12'lik bir hasar bonusuyla birlikte bize ekstradan bir hasar bonusu kazandırabiliyor yani bu şekilde de. Tabii ki dediğim gibi şu anda kendi yadigarı olmadığından dolayı yadigar tercihleri gerçekten çok değişken. Mesela örnek veriyorum, siz yine bu aynı takımı yapmış olabilirsiniz ama mesela Chevreus'da Noblesse Oblige değil de bu yadigar, yani geçmiş günlerin şarkısını kullanıyorsunuzdur. Böyle bir durumda yine gider Durin'e Noblesse Oblige takarsınız. Artık o kendi takımınıza ve kendi durumunuza göre ayarlayacağınız bir şey. Genel olarak özetlemem gerekirse benim destek Durin için önerdiğim yadigarlar asil minnettarlık, Külşehir'in kahramanının parşömeni yine duruma göre ve parçalanan kader amblemi. Yani parçalanan kader amblemini ben pek beğenmiyorum ama yine de kullanabilirsiniz. Hasarcı Durin yapacağınız zaman bu sefer de yine asil minnettarlık, parçalanan kader amblemi ve Kızıl Alev Cadısı yine kullanılabilir.
Hasarcı halinde de yani yine çok fazla build farkı olmuyor. Yine kritik oran, kritik hasar falan takıyorsunuz zaten. Yeteneklere geldiğimizde elemental patlaması ve E yeteneğini orantılı olarak arttırmanız gerekiyor. Çünkü elemental patlaması zaten hasarın ana kaynağı. Yani Durin'in tek özelliği elemental patlaması. Elemental patlamasıyla ateş uygulaması. E yeteneğini yükseltmenizde kazandırmış olduğu enerjiyi arttırıyor. Dolayısıyla Durin'in enerji ihtiyacını düşürüyor. Bu yüzden E yeteneğini de yine 8 seviye, artık 10 seviye ne yapacaksanız yapabilirsiniz. Yapın hatta. Daha fazla elemental patlaması kullanmak ve aynı zamanda enerji yüklemesini daha az kasabilmek adına elemental patlaması dediğimiz zaman hasar kazandırıyor. Oldukça önemli, hasarı onu arttırın yani. Takım kurulumlarına geçmeden önce temel olarak Durin'in nasıl oynandığını da göstermek istiyorum. Eğer DPS modunda, yani hasarcı modunda oynamak istiyorsanız, kendi buharlaşma ve erime reaksiyon hasarlarını arttırmak istiyorsanız Durin'in E yeteneğine bastıktan sonra normal saldırı yapıyorsunuz ve şu anda hasarcı moduna, yani karanlık moduna geçtiniz. Şu anda elemental patlamamı atarsam Durin'in kendi işte buharlaşma ve erime reaksiyon hasarları artmış durumda. Eğer şu anda olduğu gibi bu takımda oynamak istiyorsam, hatta onu da canlı canlı göstereyim. Fischl'la E atıyorum. E, E yapıyorum. Beyaz moduna geçtim. Elemental patlamamı attım. Bunu attım, bunu attım ve Clorinde ile birlikte arkadaşlar gördüğünüz gibi hasarımı vurabiliyorum. Şimdi arkadaşlar takımları anlatacağım. Olabildiğince de açıklamaya çalışacağım ama gerçekten çok fazla takım ve aynı zamanda çok fazla da varyasyonu var. Kendiniz de birçok şey oluşturabilirsiniz bu Durin'le birlikte. Bu yüzden detaylıca dinleyin. Hani dediğimi anlamaya çalışın çünkü çok fazla takım oluyor. Bazı insanlar hepsini dinlemiyor. Yorumlara aa böyle olmaz falan yazıyorlar. Dikkatlice dinlerseniz arkadaşlar her şeyi anlatmaya çalışacağım. Şimdi ilk olarak bu takımı koydum. Bu takım ne alaka diyeceksiniz. Vent'im olmadığı için Vent yerine Sucrose koydum. Bu takım Venti'nin DPS takımı ve aslında en iyi takımı. Bunun da sebebi Durin'le birlikte 2x güçlendirmesini açıyorlar ve DPS olarak, hasarcı olarak oynanabiliyor. Faruzan'la birlikte rakiplerin işte hava buff'ı güçlendirmesi kazanıyor. Çok fazla detaya inmeyelim. Durin yine hava güçlendirmesi kazandırıyor rakiplerin direncini kırarak. Bennett de saldırı kazandırıyor. Bu takımı ilk başa koymamın sebebi aslında Durin'in Mavuika ile değiştirildiğinde Durin kadar iyi performans vermeyecek olması.
Archon reporting for battle.
Bunun da sebebi Mavuika'nın Q şehrinin kahramanının parşömeni yadigarıyla hava hasarı bonusu kazandıramıyor oluşu. Normalde Durin'le oynayabildiğiniz birçok takımda Durin yerine Mavuika koyduğunuz zaman neredeyse aynı performans. Hani belki Durin biraz güçlü oluyor, belki Mavuika biraz güçlü oluyor ama sonuçta oynayabiliyorsunuz. Ama bu takımda mesela Mavuika koyduğunuz zaman Q şehri hava hasar bonusu kazandıramayacağından dolayı Durin çok daha iyi olacaktır.
Increasing my combat strength?
Bu yüzden buraya ilk olarak bu takımı koymak istedim.
I'll do my best.
Venti DPS takımı. İkinci takımımız Varesa Overload takımı. Bu takımda Iansan Varesa'ya saldırı kazandırırken aynı zamanda da Durin rakiplerin direncini kırıyor. Chevreuse da yine aynı şekilde işte biliyorsunuz. Özellikle bende C6'sı var. Overload takımı Varesa ile birlikte oldukça güzel oluyor. Hatta ben burada Iansan'da Q-Şehir'in kahramanının parşömen yadigarını kullanıyorum. Bu sayede %40'lık bir atış hasar ve elektrik hasar bonusu kazandırabiliyor takıma. Takımda 2x güçlendirmesinin aktif olmadığını görebilirsiniz. Aslında bu bir tercih meselesi. Yani eğer isterseniz burada Iansan yerine Fischl koyarak 2x güçlendirmesini aktif edebilir ve Fischl'dan ekstra saldırı bonusu kazanıp aynı zamanda Durin'in daha fazla direnç kırmasını da sağlayabilirsiniz.
In the name of the Princess.
Bu şekilde de gayet iyi olacaktır kesinlikle ve hatta diğer haline göre bazı durumlarda daha iyi olabilir. Özellikle Iansan'ın takım yıldızı bu takım için oldukça önemli. Yani yüksek takım yıldızlarına sahip bir Iansan'a sahipseniz veya en azından C2'ye sahip bir Iansan'a sahipseniz burayı Iansan'la birlikte oynayabiliyorsunuz. Ama Iansan'la oynadığınız zaman kesinlikle Q-Şehir'in kahramanının parşömeniyle %40 hasar bonusu almaya çalışın. Yani Önce Durin'le E atın, sonra işte Iansan'la EQ atın ki yani hasar bonusunu alın. Sonra Chevreuse'la oynayın falan. Yani onu halledin yani kendi aranızda, kendi içinizde. Benim denediğim durumda bu takımın hasarı Iansan'ın C2'si ve aynı zamanda Qshare'in kahramanın parşömeni aktifleştirmesiyle birlikte daha iyi oluyor gibi hissediyorum. Ama tabii Fischl'la da dediğim gibi yine aynı sebeplerden ötürü oldukça iyi olacaktır. Çünkü 2x güçlendirmesini açıyorsunuz. Fischl takıma saldırı bonus kazandırabiliyor. Aynı zamanda Durin daha fazla direnç kırabiliyor. Bunun dışında tabii ki bu takımın da varyasyonları yapılabilir. Mesela buraya Varesa yerine Clorinde koyduğunuz zaman yine Clorinde'in en iyi takımlarından birisini elde ediyorsunuz. Ve hatta şöyle söyleyeyim, benim denediğim kadarıyla buraya Mavuika koymanız Durin'le haline göre daha kötü oluyor. Yani bu hali gerçekten ben denedim. Bu halinde oynadığınız zaman yani ya da bir şekilde nasıl oynayacaksanız Mavuika ile oynadığınız zaman Clorinde biraz daha geri kalıyor bence. Durin'le yaptığınız zaman daha iyi oluyor. Aradaki fark çok büyük mü? Durin aldıracak kadar büyük değildir bence ama eğer Durin'iniz varsa Clorinde bu şekilde gerçekten oldukça iyi oluyor. Onu da söyleyeyim. Bir diğer şeklimizde ateş karakteriyle birlikte overload, yani yüksek voltaj yapmak. Burada elektrikle yüksek voltaj yapıyoruz. Burada ateşle yüksek voltaj yapıyoruz. Arlecchino, Durin, Fischl ve Chevreuse koydum yine. Detayı inmeye gerek var mı bilmiyorum. İşte Durin, Fischl, Overload reaksiyon tetikliyor. İşte aynı zamanda 2x karakterini açıyor. Arlecchino alanda vuruyor. Yine güzel bir takım. Denediğim kadarıyla gerçekten güzel vuruyor. Bir diğer karakterimize, bir diğer takımımıza geçtiğimiz zaman Navia takımımız var. Bu takımda yine Xilonen Qshare'in kahramanlığı Parşömeni Yadigarını kullandım. Navia ana hasarcımız, Bennett saldırı kazandırıyor. Durin tek X karakteri olmasına rağmen rakiplerin toprak direncini kırabiliyor ve aynı zamanda alan dışından hasar veriyor. Xilonen de yine direnç kırma ve %40 hasar bonusu kazandırma özelliğini kullanabiliyor. Bu takımın bir varyasyonu olarak Xilonen yerine Albedo koyup 2x güçlendirmesini açabilir ve o şekilde de oynayabilirsiniz. Yine oldukça iyi olacaktır. Ve hatta buraya Albedo koyup buraya Chiori koyup buraya da mesela Navia yerine Itto koyarsanız yine gerçekten oldukça güzel bir takım oluyor. Siz olayı anladınız zaten artık diye düşünüyorum. Itto takımından da bahsettik. Bir diğer varyasyondan da bahsedelim o zaman. Mesela Bennett yerine Furina da koyabilirsiniz. Böyle bir durumda yine Xilonen'e can basıyorsunuz. İşte Furina'nın ekstradan hasar bonusu kazandırmasını sağlıyorsunuz. Yine bu şekilde de oynanabilir. Bir diğer takımımız Chasca takımı. Fischl'la birlikte kullandım. Yine 2x karakteri güçlendirmesini açmak için Fischl ekstradan saldırı bonusu kazandırıyor Hex güçlendirmesiyle takıma. Durin yine rakiplerin direncini daha fazla kırıyor 2x karakteri olduğundan dolayı ve Bennett da saldırı kazandırıyor. Chasca da zaten ana hasarımızı vuruyor. Burada Fischl yerine tabii Mona gibi karakterler koyma ihtimaliniz de olabilir. Zaten dediğim gibi çok fazla ihtimal ve çok fazla tercih var. Hem yadigar konusunda hem karakter tercihleri konusunda. Bu yüzden dikkatlice dinlemeniz iyice Durin'i anlamanızı sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bir diğer takımımız Kinich Yanma takımı, yine Durin'le birlikte oldukça iyi giden takımlardan birisi. Ben burada yine Iansan'da Qshare'in kahramanının parşömeni yadigarı kullanıyorum. Bu sayede takıma işte doğa hasarı bonusu kazandırma ihtimalim olabiliyor. İlk Emilia ile E atıyorum. Sonra Iansan'la E atıp işte tüm takıma doğa hasarı bonusu kazandırıyorum. Ardından Durin'le birlikte rakiplerin işte doğa ve ateş direncini kırıyorum. Bu sayede verimli bir oynanış sergileyebiliyoruz. Tabi bu takımda gördüğünüz gibi yine 2x karakteri güçlendirmesi aktif değil. Aktif olmak zorunda da değil zaten. Oldukça iyi olduğunu söyleyebilirim. Iansan yerine Bennett yerleştirme ihtimaliniz de olabilir. Bu şekilde de oynayabilirsiniz. Ama bence eğer Iansan'ın Qshare'in kahramanı parşömeni yadigarını kullanmasını sağlayabilecekseniz Iansan daha iyi olacaktır diye düşünmekteyim. Tabii ki çok fazla bahsetmiyorum ama hani burada da yadigar olarak derin orman hatıraları kullandım. Rakiplerin doğa direncini kırabilmesi adına Emilia'da.
Durin'de ise zaten Noblesse Oblige yadigar var. Takıma saldırı kazandırıyor biliyorsunuz ki. Bunlara Külşehir var zaten. Bir diğer takımımız böyle hem 2X karakterinin olduğu hem de iki tane Nod-Krai karakterinin olduğu, iki özelliği de aynı anda aktif ettiğimiz, şuradan da göstereyim. Bir takım yani yine kullanılabiliyor, değişik oluyor ama bu takımın da birçok varyasyonu var. Mesela ben şu şekilde oynadım, daha çok hoşuma gitti. Buraya mesela işte daha hızlı bir su uygulaması için Xingqiu veya Yelan koydum. Yelan'ı şu an bulamıyorum. Yelan koydum. Aynen, daha hızlı bir su uygulama sağlıyor.
Let's go get ourselves some answers.
Buraya da mesela Fischl yerine Ineffa koydum. Ineffa'mız nerede? Bu böyle yaptığınız zaman 2x karakteri güçlendirmesini tabii kaybediyorsunuz. Ama en azından iki tane Nod-Krai güçlendirmesi hala aktif oluyor.
So our target for Tulipsy Club.
Daha hızlı su uygulama vesaire yapabiliyorsunuz. Yani bu takımı da detaylandırabilirsiniz artık kendi zevkinize göre diyeyim. Bir diğer takımımız Durin Hyper Bloom takımı. Alanda Lauma'yı kullanıyorum bu takımda. Kokomi'nin E'sinin kesinlikle yere değmesi gerekiyor ve aynı zamanda Xingqiu'nun element patlaması ile birlikte Durin'le işte Hyper Bloom'ları tetikliyorum. Yine destek halinde kullandığımız bir takım rakibin doğa direncini kırabilmek adına. Takımlar bitmiyor arkadaşlar. Mualani takımına geldik. Mualani takımında da yine kullanılabiliyor. Her ne kadar su elementinin direncini kıramıyor olsa da hızlı bir su uygulaması, pardon, hızlı bir ateş uygulaması olduğundan dolayı Mualani'nin kolay bir şekilde Vaporize reaksiyonu yapabilmesini sağlayabiliyor. Aynı zamanda Mona'nın cadı güçlendirmesiyle birlikte element patlaması daha uzun süre aktif kalabiliyor. Bu yüzden element patlamanızı kullandıktan sonra 4 defa Mona ile vurmayı unutmayın, element patlaması daha uzun sürmesi için. Aynı zamanda Sucrose'a Thrilling Tales of Dragon Slayers yani TTDS silahını verebilirsiniz. Bu silahı verdiğiniz zaman Sucrose'dan Durin'e geçtiğinizde Durin'e de ekstradan saldırı bonusu kazandırıp Durin'in daha fazla vurmasını da sağlayabilirsiniz. Aynı zamanda Durin ve Mona halihazırda Hex güçlendirmesini açtığından dolayı buraya Xilonen koyma gibi bir şansınız da olabilir. Haberiniz olsun. Bir diğer takımımız yine Melt takımı. Her ne kadar Durin buz elementinin direncini yine kıramıyor olsa da Ganyu'nun rahat bir şekilde Melt yapmasını sağlayabilir. Bu şekilde kullandığınız zaman yine 2x güçlendirmesini açıyorsunuz bu arada. Sucrose ekstradan bir hasar bonusu da kazandırabiliyor. Sanırım Sucrose'un hasar bonusu kazandırma özelliği ekleniyordu Hex güçlendirmesiyle birlikte. Yine oynanabilir, Rizzi'yi koyabilirsiniz vesaire. Melt takımlarına da bakabilirsiniz. Yine böyle rastgele bir takım da yapabilirsiniz. Bu arada beyaz Durin'den devam ediyorum. Yani destek Durin halinde. Destek Durin'de yine oynayıp mesela işte elektrik direncini kırabilirsiniz. Bu şekilde Mona'yı alanda kullanırsınız. Ne bileyim, Sucrose'la element ustalığı kazandırırsınız takıma. Yine yapılabilecek karmaşık takımlardan birisi aslında. Çok fazla detaylandırılabiliyor. Olabildiğince anlatmaya çalışıyorum. Bunlar beyaz Durin, yani aslında destek olarak geçen Durin takımlarıydı ve biliyorsunuz destek Durin su ve buz elementi dışındaki bütün elementlerin direncini rakibin üzerinde kırabiliyor. Her ne kadar biz destek Durin diyor olsak da destek Durin de aslında DPS şeklinde oynayabilirsiniz. Mesela bu takıma baktığınız zaman burada Bennett'ınızı C6 yaparsanız eğer Durin'in normal saldırıda ateş elementine dönüşüyor ve beyaz halinde kullandığınızda hem ateş direncini hem de aynı zamanda elektrik direncini rakibin üzerinde kırabilir. Aynı zamanda saldırı bonusu alabilirsiniz Fischl'dan. Ve yine Xingqiu ile birlikte reaksiyonlar yapabilirsiniz. Burada işte buharlaşma reaksiyonu Durin'in normal saldırıları veya elemental patlaması ile birlikte. Yani Durin'in destek hali de aslında bir şekilde DPS olarak oynanabiliyor. Gerçekten DPS yani hasarcı Durin şeklinde oynamak istiyorsanız dediğim gibi kara Durin'i kullanmanız gerekiyor. Yani E yeteneğine bastıktan sonra normal saldırı yapmanız gerekiyor. Birazdan göstereceğim zaten. Ve böyle yaptığınız zaman Durin'in buharlaşma ve erime reaksiyonu hasarı artıyor. Mesela bu takımda Hem Neuvillette ve Furina zaten hasar vuruyor deli gibi. Hem de aynı zamanda Durin'i de hasarcı modunda kullanırsanız yüksek buharlaşma reaksiyon hasarları verebilirsiniz. Yine mesela Kara Durin oynayabileceğiniz Monalı bir takım. Yine 2x karakteri var. Furina ile birlikte hasar bonus kazandırıyoruz. Xilonen'le can basıp aynı zamanda rakiplerin direncini kırıp aynı zamanda da işte belirli elementlere hasar bonusu kazandırabiliyoruz. Bu takımda hem Mona'yı DPS olarak kasabilirsiniz hem de Durin'i DPS olarak, yani kara modunda oynayabilirsiniz. Bu sayede hem Durin'le yüksek buharlaşma reaksiyon hasarları hem de Mona'nın hex güçlendirmesiyle birlikte rakibin üzerinde daha uzun süre hasar arttırma özelliğini kullanıp aynı zamanda Mona'yla da hasar verebilirsiniz. Ya da Furina'ya da biliyorsunuz, o da alan dışından güzel hasarlar veriyor. Takımlar gerçekten çok uzadı, o yüzden durmak istiyorum ya. İnanılmaz fazla takım var Durin'in ve artık siz de kendi takımlarınızda yapabilirsiniz. Burada göstermediğimde bir şey varsa artık. Kısaca bilmeniz gereken tek şey Durin'i EE yaparak beyaz modunda oynarsanız su ve buz elementi dışındaki neredeyse bütün elementlerin dirençlerini kırabiliyor olması. 2 X karakteriyle birlikte daha güçlü olabiliyor ve aynı zamanda farklı X karakterlerin de güçlendirmelerini açabiliyor. Takıma 2 X karakteri olarak koyduğunuz zaman mesela böyle yaptığınızda Fischl'ın da Hex güçlendirmelerini açıyor sonuçta. Diğer modunda ise yani E'ye basıp normal saldırı yapıp kara moduna geçtiğinizde ise buharlaşma, kendi buharlaşma ve erime reaksiyon hasarlarını arttırıyor. Bunları bilmeniz zaten takım kurmanız için yeterli. Artık takımları da daha da devamını varsa artık siz kurarsınız. Hasar olarak Durin'i göstermeye çalışacak olursam yani çok mantıklı olacak mı bilmiyorum ama şu anda Clorinde'nin en iyi takımlarından birisi gerçekten Durin'le birlikte oluyor. Ve oynarken de şöyle hemen hızlıca göstereyim. Durin'i EE tabii ki beyaz modunda kullanacağız. Elementer patlamamızı atıyoruz. Hemen Chevreus'la şöyle şöyle yaptım. Hatta bunu da atalım. Atmaya gerek yok ama şöyle tekrardan giriyorum ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda Clorinde'in en güçlü takımında oynuyoruz. Deli dehşet bir hasar vuruyor ve bu takımın Mavuika'lı haline göre, yani benim hesabımda bu takımın Mavuika'lı haline göre gerçekten büyük bir fark var. Bundan da birazdan bahsedeceğim bu arada, Mavuika Durin meselesi, işte Durin alınır mı kısmında oraya da geleceğiz birazdan. Bir tane de Kara Durin takımı göstereyim dedim size. Bu takımda Neuvillette ve Furina zaten yüksek hasar verirken aynı zamanda Durin'de kara modunda oynuyoruz. Buharlaşma reaksiyon hasarını yükseltiyor. Sucrose niye var? İki tane X karakteri olacak. Aynı zamanda element ustalığı ve direnç kırma için ekledim Sucrose'u da buraya. Sucrose'da Thrilling Tales of Dragon Slayers'da kullanabilirsiniz ama biraz zor oluyor. Ben bayağı denedim, biraz zorlayabiliyor. Şöyle değerleri 88'e 203 şu anda. Hemen şöyle E ve kara moduna geçerek başlıyorum. Sucrose'la direnç kırdım tekrardan şu şekilde. Biraz karmaşık oynayacağım arkadaşlar. Şöyle hemen Durin'in ultisini atıyorum. Sucrose'la bir yem kazandırıyorum ve Neuvillette'e geçtikten sonra şu anda 69.000 70.000 civarında vuruyor Durin. Aynı zamanda üst tarafta da arkadaşlar burada Neuvillette'le birlikte hasarımızı da vurabiliyoruz. Benim sevdiğim takımlardan birisi Kara Durin'i oynayacağınız. Yine öldü gördüğünüz gibi. Gerçekten güzel. Kara Durin'i oynamak için iyi takımlardan birisi bence. Şimdi sonuca gelecek olursak Durin gerçekten birçok takımda kullanıyor. Gördüğünüz yani inanılmaz fazla takımda kullanıyor ve aynı zamanda Hex karakteri olmasıyla birlikte ilerleyen zamanlarda gelecek olan belki Varka mesela, işte örnek veriyorum yani farklı Hex karakterleriyle birlikte oynanabilme ihtimali de olabilir. Burada hani Durin alınır mı diye soracak olursanız aslında benim geliştirmiş Burada hani Durin alınır mı diye soracak olursanız görüyorsunuz. Yani birçok takım var, bence alınabilecek güzel bir karakter ama burada hani Durin alınır mı diye soracak olursanız bence alınabilecek güzel bir karakter. Yani gördüğünüz bayağı bir takım var. İnanılmaz oynanabilen bir karakter falan ama ben özellikle burada hesabınızda Mavuika olup olmadığına göre Durin'i alıp almama konusunda karar verebileceğinizi düşünüyorum. Hani en azından karar vermeye çalışıyorsanız belki hesabınızda Mavuika olduğu için Durin'i geçmeyi düşünebilirsiniz diye düşünmekteyim arkadaşlar. Bunun da sebebi aslında Durin'i koyabileceğiniz birçok takımda Durin yerine Mavuika koyup yine benzer performansı alabiliyor olmanız. Mesela burada Kinich, Emilie, Durin ve Iansan kullanmışız. Buraya Durin yerine Mavuika koyup Iansan yerine de Bennett koyabiliriz arkadaşlar.
Archon reporting for battle.
Mesela bu şekilde yapabiliriz. Yine oynar mısın? Yine oynarsın. Mavuika Kürşer'in kahramanıyla zaten doğa hasarı bonusu ve atış hasarı bonusu kazandırabiliyor. Yine oynanabilecek güzel bir takım haline geliyor. Veya mesela böyle bir takım yapmışız. Buraya Durin yerine Mavuika koyamaz mıyız? Koyarsın yani. Mavuika koyduğun zaman ekstradan yine Kürşer'in kahramanıyla %40 atış hasarı bonusu kazandırabilirsin Fischl ve elektrik hasar bonusu, atış hasarı bonusu kazandırabilirsin Arlecchino ve Fischl için. Yani zaten çok bir fark oluşmuyor. Yine koyulabiliyor. Elektrik haline baktığımızda yine bu şekilde oynayabilirsiniz. Evet, gayet iyi olur ama mesela buraya Mavuika koyup yine oynayabilirsiniz. Bu sefer Kürşer'in kahramanıyla işte hasar bonusu kazandırıyor ekstradan. Yine her seferinde söylüyorum. Bu sefer <laughs> söylemeyeceğim artık. Yine buraya mesela Iansan koyarsın. Yani bu şekilde de oynayabilirsin. Zaten bu şekilde oynuyorduk eskiden yani. En iyi takımı buydu Varesa'nın. Clorint'te de geçerli aynısı. Mesela Clorint'te de buraya mesela Fischl koyuyorduk biz. Bu şekilde oynuyorduk eskiden. Oynayabilir misin? Oynayabilirsin abi bu şekilde de gayet. Ama mesela buraya Durin koyduğum zaman genelde daha güçlü oluyor. Onu da söyleyeyim. Yani bu şekilde daha güçlü oluyor. Yani Durin'i geçmek için bahane arıyorsanız Mavuika'nız varsa bence bir bahaneniz olabilir bu. Siz Durin'i geçmek için. Ama Durin güzel bir karakter mi? Evet. Durin Mavuika'dan daha fazla takım yapıyor mu? Yani evet diyebiliriz buna da birazcık aslında. Özellikle mesela bu takımda Venti'nin yanında Durin kullanmak daha verimli oluyor. Yine Clorine'in yanında olduğu gibi. Çünkü buraya Mavuika koyamıyoruz. Mavuika koyduğumuz zaman Mavuika Venti'ye hava hasarı bonusu kazandıramıyor. Yani burada mesela Venti var normalde. Sucrose Venti bu arada. Ben de Venti olmadığı için böyle yaptım. Yani genel olarak şunu diyorum. Evet, Durin gerçekten güzel karakter. Alabilirsiniz. Yani gördünüz zaten takımlarını vesaire, anlamışsınızdır mantığını. Bu arada yine aynısı Molen'de de geçerli. Mesela Molen'i de Mavuika ile oynarsın. Durin'le de oynarsın falan. Yani geçmek için bahane arıyorsanız Mavuika'nız varsa geçebilirsiniz. Mavuika ile zaten birçok karakter, birçok takım oynanıyor. Sonuçta köken taşları değerli. İlerleyen günlerde çok çok iyi karakterler gelecek. Columbina gelecek bir kere, hani Nod-Krai bölgesinin Arkon'u diyebileceğimiz karakter ve Arkon'ların ne kadar güçlü olduğunu biliyorsunuz. Birçok karakterle oldukça iyi gidecektir. Özellikle Nod-Krai bölgesinde ve ilerleyen zamanlarda gelecek karakterlerle birlikte. Hani Flins olsun, ne bileyim Neferi olsun, ya Arkon sonuçta. Durin almak gibi bir niyetiniz varsa da Mavuika yerine Durin yerleştirdiğiniz takımlar sayesinde Mavuika'yı DPS olarak daha rahat oynayabiliyor olacaksınız artık. Yani böyle düşünebilirsiniz arkadaşlar. Umarım videoda güzel bir şekilde Durin'i anlatabilmişimdir. Gerçekten çok uzun bir video oldu. Takımlar çok uzun sürdü. Yani her şeyle anlatmaya çalıştım. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz beğeni bırakmayı ve aynı zamanda kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.